Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin yayın hayatına başlaması bekle güzelden yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, dizinin yeni bölümden kareleri birer birer gelmeye başladı bile. Tabii ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Senden Daha Güzel dizisi yaz aylarına damga vuracak gibi. Çünkü öyle bir fragman geldi ki ortalığı kasıp kavurdu. İşte sizler için ilk bölümden olan kareleri takdim ediyoruz. Başrol oyuncuları o kadar uyumlu ki herkes onları şimdiden çok sevdi. Efsun ve Kaan'ın aşkına tanık olmak için 7 Haziran Salı akşamı Fox TV ekranlarına bekliyoruz. İki doktorun aşkı bakalım nasıl olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.